Ottoman Unboxing, Osmanlı kutu açılımı. Merhaba arkadaşlar. Bu sefer size 100 yıllık ortalama, 120 yıllık ortalama kartpostalları göstereceğim. O da tabii kutsal toprakların Mekke, Medine ve diğeri. Şöyle tek tek bir çabucacık geçelim. Bunlar fotoğraf renklendirilmiş kartpostal olarak basılmış. Yani 100 yıl 1900 senesinin diyebiliriz. Medine'nin çok güzel tanınmış bir kartı kullanılmamış. İkinci kısım bu Kabe'nin görünümü. Üzerinde Osmanlıca yazı var zaten. Türkçe diyebiliriz. Şimdi bunu şöyle açalım. 3 parçadan mevcut. Aynı resmi Medine'nin ortaya koymuşlar. Genel görünüm, bir de Kabe'nin kutsal toprağın olduğu bölgedeki eski görünümü görüyorsunuz. Şimdikiyle tabii karşılaştıramayız. Bu kartı görünce ben bayıldım zaten. Bir de kutsal toprak dedik. Mekke, Medine. Tabii ki Kudüs de sayılıyor. Kudüs'ün de bir renkli. Bu Avrupalıların baskısı olduğu için Ömer Camii diyorlar. Ama Al-Aksa Meydanı'nın içindeki yapıdır. Şimdi onun sarıdan altın renginde kubbesi biliyoruz. Bu da Yahudi dinine ait insanların dua ettikleri duvar.
Bu da Kudüs'te Hazreti İsa'nın doğduğu yeri tahmin edip oraya bu kiliseyi yapmışlar. Kilisenin içinde bu kısmında doğduğu yer diye geçer ve yıldız vardır. O da tabi kullanılmış pullu Osmanlı'ya ait bir kart. Şimdi Kudüs'e tekrar gene geleceğim ama bir de dedik Mekke, Medine, Kudüs, bir de tabi İstanbul var Ayasofya olarak. Ayasofya'nın 100 yıllık iç görünümü renkli görüyoruz burada. Bu kart postal çok bulunur. Ama benim gayem sizden bunu paylaşmak. Bir de Ayasofya'nın dışarıdan görünümü Alman çeşmesinin arasından görüyoruz. Bu kartın hoşuma giden tarafı insanların sarıklı, fesli kırmızı giyinmişler. Kıyafetleri öyle belli. Bayanlar da burada belli. Şimdi buradaki hoşuma giden kısım hepsi de tertemiz. Yani fakirlik diye bir şey gözükmüyor burada. Yırtık falan yok. Üstü başı temiz insanlar. Bir de şunun bir hikayesi var. Sultan Abdülhamit zamanında biliyorsunuz Alman kralı 2. Wilhelm İstanbul'a payitahta çok gelmiştir. 2-3 sefer. Reşat zamanında da gelmiştir. Toplam yani 2-3 sefer geldiğini biliyorum. Bir seferinde Sultan Hamid ile görüştüğü zaman Kudüs'ten bir toprak almak istemiş. Abdülhamit Han hayır deyince o biraz işte morali bozulmuş. Sormuş sonradan ne yapacaksın orada diye. O da demiş ki ben oraya kilise yapacağım. Aa, o zaman program değişir. Gel bakalım nereye yapabilirsin diye 1895'lerde karar veriyorlar ve kilise 1899'da benim tahminime göre kilise açılıyor ve Alman kralı eşinle beraber oraya ziyarete, açılışa gitmişlerdir. Ona ait böyle kart basılmış ve Almanya'ya çok yollanmıştır. Kudüs'ten gitme.
Şimdi o zamanın toleransını görüyoruz. İnsanlar, ecdadımız ne kadar toleranslıymış ki kilise yapımına müsaade etmişler. Umarım hoşunuza gitmiştir. Böyle kutsal topraklara ait resimleri görmek. Umarım başka zaman başka bir ürünle görüşmek üzere. Sağlık ve esenlikle kalın.